Hepinize merhaba, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
But first, let me take a selfie.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zombi Tsunami oynayacağız. Hadi geçelim. Bu e, arabaların e, dört kişi olmadan yemeye çalışmayın, yoksa ölürsünüz arkadaşlar. Oynayanlar biliyordur, oynamayanlar da oynasınlar. Bence tavsiye ediyorum. Oyun kanalı benim bu. Evet. Daha dört kişi olmadığımız için arabaları yiyemiyoruz. Şimdi dört kişi olduk. Arabaları yiyebiliriz. Rusmarn. Rusmarn'mış burası. Bunları da yiyemezsiniz. Gittik gördüğünüz gibi. Öbür tarafta görüşürüz. Evet, başladık. Nasıl ya? Oha. Oha. Gördüğünüz gibi benim böyle bir özelliğim varmış. Mükemmel bir özellik. Perfect body with the perfect smile. Du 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 du. Gördüğünüz gibi üzerine vurduğumuzda şey oluyor. Hop şöyle alayım. Gördünüz değil mi? Ne olacak all time? Evet, ne geliyor? Aa. Böyle kocaman bir şey oldu vallahi. Oho. Bunlar böyle güçlenme şeyleri. Onları yemeniz lazım. Çok iyi. Gördüğünüz gibi çoğaldık. Ay, onu da yedik. Ben ye yiyemez diye düşünüyordum ama yedik vallahi. Gittik ama geri. Olamayacak oldu. Ne oluyor anasını ya? Yıkılıyor yıkılıyor.
Oh my god. Görüyorsunuz değil mi özelliği? Yemedim onları. Korktum çünkü yanarım diye. Hop. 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 Onları onu yeseydik keşke. Ya ne? Gördüğünüz gibi böyle şey çıktı. Oo, uçuyoruz gördüğünüz gibi. Where it go, where it go. Biz böyle yanmak ki yani. Biz bu gidişte hiç yanmak yani, söyleyeyim. Gördüğünüz gibi böyle bir video ile karşınızdayım ve yandık. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Likelayıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.